Zencefilli Kurabiye Adam Masalı. Evvel zaman içinde eski küçük bir evde kocasıyla beraber yaşayan yaşlı bir kadın varmış. Çiftin hiç çocuğu yokmuş. Yalnızlık çekiyorlarmış. Bir gün kadın zencefilli ekmekten bir çocuk yapmaya karar vermiş. Kadın, "Kocacığım, bugün zencefilli kurabiyeden adam pişireceğim," demiş. Tüm malzemeleri hazırlamış. Ardından hepsini una eklemiş. Hamuru açmış. Son olarak da zencefilli kurabiyeden güzel bir adam kesmiş. Kadın, "Ne kadar da yakışıklı bir zencefilli kurabiyeden adam oldu. Şimdi de onu fırına verelim," demiş. Yaşlı kadın pişmesi için onu fırına koymuş. Kısa bir süre beklemiş. Ardından tekrar fırının başına gitmiş. Kadın, çok nefis kokuyor." Kremasıyla saçlarını ve ağzını yapmış. Gözleri için şeker, düğmeleri için vişne kullanmış. Her şey tamamlandıktan sonra zencefilli kurabiye adam ayağa fırlamış. Zencefilli kurabiye adamı koşarken gören yaşlı kadın şoka uğramış. Zencefilli kurabiye adam, "Beni yemeyin!" Pencereden dışarı kaçmış. Kadın, "Dur, bekle!" Zencefilli kurabiye adam, "Koş, olabildiğince hızlı koş. Kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım." Yaşlı kadın peşinden koşmuş ama onu yakalayamamış. Zencefilli kurabiye adam koşmaya devam etmiş. Kadın, "Dur!" Koşarken onu bir inek görmüş. İnek,
Sen çok taze kokuyorsun.
"Yenilebilecek kadar iyisin." Zencefilli kurabiye adam,
Ben yaşlı bir kadından kaçtım ve senin gibi şişko bir inekten de kaçabilirim. Evet, kesinlikle kaçabilirim.
Ve inek de küçük adamı kovalamaya başlamış. Ama zencefilli kurabiye adam daha hızlı koşmuş. Zencefilli kurabiye adam,
Koş, olabildiğince hızlı koş. Kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
İnek yaşlı kadın ile birlikte zencefilli kurabiye adamın peşinden koşmuş. Ama o da yakalamayı başaramamış. Zencefilli kurabiye adam koşmaya devam etmiş. Ve koşarken onu bir domuz görmüş. Domuz,
Çok lezzetli görünüyorsun. Seni hemen yemek istiyorum.
Zencefilli kurabiye adam,
Bunun için çaba harcamalısın pis domuz. Beni yakalayamazsın. Yaşlı bir kadından kaçtım. Bir inekten kaçtım. Ve senden de kaçabileceğimden eminim. Evet, kaçabilirim. İstediğiniz kadar hızlı koşun. Kimse beni yakalayamaz. Çünkü ben zencefilli kurabiye adamım.
Domuz zencefilli kurabiye adamı kovalayan yaşlı kadına ve ineğe katılmış ama o da yakalayamamış. Zencefilli kurabiye adam koşmaya devam etmiş. Koşarken onu bir tavuk görmüş. Tavuk, "Ne güzel bir yemek. Onunla yavrumu doyurabilirim galiba." Tavuk zencefilli kurabiye adamın peşinden koşmuş. Tavuk diğerleriyle birlikte zencefilli kurabiye adamın peşinden koşmuş ama onu yakalayamamış. Zencefilli kurabiye adam kendisiyle gurur duyuyormuş. Zencefilli kurabiye adam
Peşimdekiler ne kadar da yavaş böyle.
koşarken bir nehir görmüş ve yavaşlamış. Suya gelince sırılsıklam olacağından korkmuş. Nehir kenarında su içen bir tilki görmüş. Tilki, "Bugün karnımı doyurmak için ne güzel bir yemek." Tilki de zencefilli kurabiye adamın peşinden koşmuş. Tilki, "Hey, sen genç adam, sakıncası yoksa arkadaş olabilir miyiz?" Zencefilli kurabiye adam ilk kez böyle bir şey duyuyormuş ve çok memnun olmuş.
Evet Bay Tilki, sakıncası yok ama bir şartım olacak.
Tilki, "Şartın nedir Bay Zencefilli Kurabiye Adam?" Zencefilli kurabiye adam,
Nehri geçmeme yardım edebilir misin?
Tilki, "Evet genç adam, neden olmasın?" Zencefilli kurabiye adam çok rahatlamış. Tilki,
Gel Bay Zencefilli Kurabiye Adam, sırtıma bin, nehri geçmene yardım edeyim.
Zencefilli kurabiye adam tilkinin sırtına binmiş. Kurnaz tilki nehrin diğer kıyısına çıktıktan hemen sonra onu havaya atmış ve kocaman ağzını açmış. Zencefilli kurabiye adam içeri düşer düşmez tilki ağzını kapatmış. Tilki,
Evet, gerçekten çok lezzetliydi.
Bu zencefilli kurabiye adamın sonuydu.